Merhaba, Türkiye İşçi Sınıfı tarihinde yepyeni bir dönemin daha başlangıcındayız. Bu önümüzdeki aylarda özellikle bu doğalgaz, elektrik ve benzin zamlarıyla birlikte genel bir toplumsal hareketlilik olma ihtimali çok yükseldi. Bugünü kavrayabilmek için bundan 32-33 yıl önceye gitmek ve 1989 bahar eylemlerini, ortaya çıkışını, bugünkü işçi sınıfı ile o günkü işçi sınıfı arasındaki benzerlikleri ve farklılıkları dikkate almak ve onun arkasından da önümüzdeki aylarda neler olabilir, ne tür gelişmelere gebe Türkiye, ona bakmakta yarar var. Bir kere çok genel bir değerlendirme şu: eğer insanlar hayatlarından memnunsa, geleceğe iyimser bir biçimde bakıyorsa, yarınlarının bugünlerine göre daha iyi olacağını düşünüyorsa hiçbir güç, ağzınızda kuş tutsanız o insanları harekete geçiremezsiniz. Hayatlarından memnundurlar. Mevcut düzen içinde risk almadan sorunlarını çözebileceklerini düşünüyorlardır. Sorunlar vardır ama bu sorunların çözümü mevcut düzen içinde kendilerini çok fazla sıkıntıya sokmadan mümkündür. Böyle bir algı vardır. Dönem dönem Türkiye'de bu oldu. Yani 1960'lar böyledir. 70'lerin ilk yarısı ağırlıklı olarak böyledir. Eğer ama buna karşılık insanlar ciddi bir gelir kaybı yaşıyorsa, mutlak yoksullaşma dediğimiz, yani satın alma güçlerinde ciddi bir düşme varsa, buna ilave olarak da eğer iktidarın zayıfladığı yolunda bir algı hakimse, ortaya hiçbir güvenlik gücünün engelleyemeyeceği bir, açıkçası bir diktatörlük olmazsa tabii, bir toplumsal hareketlilik çıkar ortaya. 89 Bahar eylemleri böyle. Türkiye tarihinde 1908 Temmuz'unda, 23 Temmuz'da Hürriyet ilanı sonrasında Ağustos ayındaki yaygın eylemlilik böyledir. 1919-22 İstanbul eylemliliği böyledir. Yani bir ciddi mutlak yoksullaşma olacak. Onun arkasından zayıf iktidar algısı kitleyi harekete geçirir. Yani şimdi insanlar cahil falan değil. Yani özellikle bizim işçimiz son derece birikimli, görmüş geçirmiş. Sırtında yumurta küfesi taşıdığı için bir risk alma konusunda çok son derece ihtiyatlı olan, çok zeki, algılama gücü çok yüksek insanlardan oluşur. Onun için tercihleri bu farkında olarak ya da olmayarak bu iki etmene bağlı gelişir. 89 Bahar eylemleri neydi? 1980 darbesinden sonra ücretler hemen düşmedi. 82'den itibaren düşmeye başladı. 88'e düştüğünde kamu sektöründe işçilerin satın alma gücü 100 iken 36 düzeyine falan düşmüştü. Yani çok ciddi bir mutlak yoksullaşma vardı.
Ama böyle mutlak yoksullaşma döneminde siyasal iktidarın güçlü olduğuna inanılırsa insanlar küfür ve beddua geleneğini güçlendirirler. 1988'deki durum buydu. Yani insanlar şikayet eder, küfreder, beddua okur ama iktidarın güçlü olduğunu ve harekete geçtiklerinde ezileceklerini düşündükleri için sessiz kalırlar. Ne zaman bu sessizlik hiç beklenmedik bir anda Nisan 89'da olduğu gibi eyleme döner? Anavatan Partisi 1987 milletvekili seçimlerinde %37 oy almıştı. Ama 1989 Mart yerel seçimlerinde bu oy oranı %21 küsüre düştü ve ANAP İstanbul, Ankara ve İzmir belediye başkanlıklarını kaybetti. Yani kitlelerin gözünde siyasal iktidar ciddi biçimde zayıfladı. Nisan ayında yüz binlerce insan sokaktaydı. Yüz binlerce insan harekete geçmişti. Benim çok sevdiğim Zonguldak'ta 25 yıl madencilik yapan bir arkadaşım var, Erol Çatma. Erol'un ifadesiyle bizim insanımız, bizim işçimiz oturduğu minder tutuşmadan ayağa kalkmaz. Oturduğu minder tutuşacak, artı ayağa kalktığında da dayak yemeyeceğini, ezilmeyeceğini hissedecek. O da siyasal iktidarın gücüne ilişkin algıyla bağlantılı. Fakat 89 bahar eylemleri 91'e kadar sürdü. 89'da İskenderun Demirçelik ve Karabük Demirçelik'in o 137 günlük büyük grevi filan. Ama 90'da yeni grevler oldu, 91'de büyük eylemler oldu. Mevcut düzenin sınırları içinde işçiler darbe sonrasındaki kayıplarını fazlasıyla telafi ettiler. Yani gerçek ücretlerde bir veri kullanmak gerekirse satın alma güçleri 100 iken 36'ya düştü. 91 sonunda 91 toplu sözleşmeleri sonrasında 210'a çıkmıştı. Yani mevcut düzenin sınırları içinde sorunlarına çözüm bulabildiler. Bunu şunun için söylüyorum, bugünkü durumla karşılaştırırken bu önemli. Fark neydi 89'da? Kamu işçileriyle özel sektör işçileri bir ortak eylemliğe giremediler. İşçilerle memurlar ortak bir eylemliğe giremedi. Emekli dul ve yetimler hareketsizdi. Esnaf hareketsizdi, köylülük hareketsizdi, işsizler, işçi sınıfının iş bulamayan kesimi hareketsizdi. Buna rağmen ağırlıklı olarak kamu sektörü işçilerinin 89'daki eylemliğiyle birlikte işçi sınıfı çok ciddi adımlar atabildi. Bir siyasi önderlik var mıydı burada? Yani önderlik yapmaya çalışan siyasi gruplar oldu tabii ama mevcut sistem içinde sorunlarına çözüm bulabildiklerinde bu dönem dönem kurulan ilişkiler, sendikacıların bazılarıyla yapılan toplantılar kalıcı bir önderliğe falan dönüşmedi. İşçi sınıfının böyle bir dinamiği var. Şimdi bugün çok farklı bir süreçteyiz. Birincisi, İşçiler 1989'dan itibaren hayat standartlarında ciddi bir yükselme yaşadılar. Borçlanarak da olsa araba sahibi olan çok insan var. Yani 2002 yılında 5 milyon dolayında binek arabası var. Bugün 20 milyon dolayında. Birçok insan araba sahibi oldu, borçlanarak da olsa ev sahibi oldu. Evinde daha fazla elektrikli eşya var. Otomatik çamaşır makinesi, derin dondurucular, buzdolapları, birçok açıkçası elektrik tüketen aracı evinde kullanıyor. Daha yüksek bir hayat standardında. Eskiden 1989'da işçilerin büyük bölümü evinde soba yakardı. Odunun fiyatı, kömürün fiyatı dövizle ölçülmüyor. Normal olarak Türkiye standartlarında evlerinde ısınabiliyorlardı. Şimdi değişiklikler neler? Bir, eskiden odunla, kömürle ısınırken şimdi doğalgazla ısınıyor. Doğalgazın fiyatı dövizle bağlantılı. Döviz fiyatları arttığında, doğalgaz fiyatları arttığında bu bir sürü insanı birlikte etkiliyor. Yani 89 bahar eylemlerinde kamu işçisi, özel sektör işçisi, memur, işsiz, esnaf, köylü birbirinden kopukken şimdi bir kere doğalgazdaki döviz artışına bağlı olarak getirilen yüksek oranlı artışlar bütün bu kesimleri bir araya zorluyor. İki, elektrik. Eskiden bu kadar çok elektrik kullanmazdı. Şimdi evindeki her şey cebindeki cep telefonundan, evindeki bilgisayardan, buzdolabından, çamaşır makinesinden, bir sürü evdeki elektrikli aletlerden hareket ettiğinizde bu insanların elektrik tüketimleri çok yükseldi. Elektrik fiyatlarındaki artış gelirlerinde ciddi bir azalmaya yol açıyor. Aynı zamanda bu elektrik fiyatlarındaki artış toplumun diğer kesimleriyle işçiyi birleştiriyor. Asgari ücretli işçi de aynı sıkıntıda, sendikalı işçi de, memur da, işsiz de, emekli de, dul da, yetim de, esnaf da, köylü de hepsi bir araya geliyor. Benzin fiyatları da aynı şekilde. Eskiden arabası yoktu, dert etmezdi. Ama bu birlikte yaşadıkları sorunun kaynaklarından biri de döviz kurundaki yükselmeyle bağlı olarak ve dünya piyasalarında petrol fiyatlarındaki artışla bağlantılı olarak bu benzin ve motorin fiyatındaki artışlar. Bunlar genel. İki, enflasyon oranı çok yükseldi. Yani ENAG'ın enflasyon araştırma grubunun verilerinde %115'lik bir artış söz konusu. Türkiye İstatistik Kurumu bile %48'i kabul etti tüketici fiyatlarında. Ama yurt içi üretici fiyatlarında %98'i kabul etmek zorunda kaldı. Bu ne anlama geliyor?
TÜİK'in verilerinde bile yurt içi üretici fiyatlarındaki artışla TÜFE arasındaki fark bu kadar açıldığında %98 ile %48, bu ikisinin arasındaki büyük fark önümüzdeki aylarda TÜFE'ye yansıyacak demek. Yani öyle önümüzdeki aylarda bazı yetkililerin açıkladığı gibi tek haneli enflasyon filan hayal, gerçek değil. Hele bir ara bir yetkili Ocak ayında enflasyonun negatif olacağını bile ileri sürebilmişti. Bir profesör, yönetimle çok yakından bağlantılı biri. Şimdi önümüzdeki aylarda bu enflasyon oranının yüksek gitmesiyle birlikte işçi hareketinde çok ciddi bir hareketlenme öngörülüyor. Asgari ücret satın alma gücü olarak, yani daha doğrusu nominal olarak 4253 liraya yükseldi 2825 liradan. %50'lik bir artış var ama sadece Ocak ayındaki enflasyon bile bu asgari ücretteki artışın önemli bir bölümünü götürdü. Toplu iş sözleşmelerinde alınmış olan zamlar Eylül, Ekim, Kasım, Aralık aylarında imzalanan toplu iş sözleşmeleri bu yüksek oranlı enflasyon karşısında çok geride kaldı. Artı bu yapılan zamlar TÜİK'in tüfesine göre belirleniyor. Bunun da güvenilirliği tümüyle ortadan kalkmış vaziyette. O zaman birçok iş yerinde ek zam talepleri gündeme gelecek. Sendikalı sendikasız, işte kuryelerin eylemleri, bazı iplik fabrikalarında sendikasız işçilerin başlattıkları eylemler, basına yansımayan çeşitli eylemleri çeşitli kanallardan öğrenebiliyoruz. Önümüzdeki aylarda böyle bir hareketlilik var. Peki bu hareketlilik mevcut düzen içinde çözüme kavuşturulabilecek durumda mı? Yani 89'da mutlak yoksullaşma, 89-88'e kadarki mutlak yoksullaşma 2-3 yıllık mücadeleyle telafi edilebilmişti. Peki acaba Türkiye'nin ekonomik durumu, uygulanan politikalar buna birkaç diyelim yıl içinde ya da bazı çevrelerin iddiasına göre Haziran-Temmuz ayında bir rahatlık sağlayacak mı? Burada belirli verilere bakarız. Nerelere bakarız? İşte devlet bütçesindeki açığa bakarız. 2021 açığı 192 milyar lira oldu. Cari açığa bakarız. O kadar cari açığı kapatacağız diye açıklamalar yapıldı. Yine de 14 milyar dolar civarında 2021'de bir cari açık var. Onun ötesinde dış borca bakarız. Dış borçta bir artış var. Özellikle devletin dış borcunda ve Merkez Bankası'nın dış borcunda son bir yıl içinde ciddi artışlar var. Dış borcu yenilerken, çevirirken ödenen faiz oranı giderek artıyor. Bu CDS denilen risk priminiz yükseldiğinde dolar üzerinden borçlandığınızda ödediğiniz faiz %7-7,5'lara falan çıkıyor. Bunun da devlet bütçesi üzerindeki yükü artıyor. Bunun ötesinde Türkiye ekonomisinde işte Döviz kuru yükseldiğinde Türkiye'ye çok turist gelecek, Türkiye'nin ihracatı artacak, Türkiye'ye çok miktarda yabancı doğrudan yatırım gelecek gibi beklentiler vardı. Ocak ayı verileri açıklandı. Türkiye tarihinin bir ay içindeki en büyük dış ticaret açığını gördük. İthalatımız 28 milyar doların üzerinde, ihracatımız 18 milyar doların altında. Bu Türkiye tarihinde bir ay içindeki en büyük dış ticaret açığı. Bu anlamda öyle döviz kurundaki oynamalarla ihracatı artıracağız beklentisi yok. Tam tersine ihracatçılar ciddi bir istikrarsızlık sorunuyla karşı karşıya. İthal ettikleri ürünleri kullanıyorlar ihracatta, bir ileriye yönelik öngörüde bulunamıyorlar. Fiyat verirken dışarıya yine aynı istikrarsızlık söz konusu. O zaman ihracatta ciddi sorunlar yaşıyoruz. Dediğim gibi Ocak ayında Türkiye tarihinin en büyük dış ticaret açığı verildi. Devlet bütçesindeki durum ne? Maalesef devlet bütçesinde, yani merkezi yönetim bütçesindeki açıklar giderek büyüyor. Ayın 15'inde Maliye Bakanlığı tarafından Ocak ayı sonu itibariyle devlet bütçesi verileri ortaya çıkacak. Ne yazık ki beklenen durum öyle pek iyi değil. Onun ötesinde Türkiye'nin halkın borcunda ciddi bir patlama var. İnsanlar kredi kartı ve tüketici kredisine yüklenmiş durumda. Milli gelir artışı 2021 3. çeyrek verileri 7,4 olarak gösterildi ama burada bir ufak oyun söz konusu. Bu şu, parasal değerlerden gerçek değerlere geçerken bir deflatör kullanılır. Deflatörü TÜFE olarak kullanırsanız ki %26 kullandılar yanlış anımsamıyorsam, o takdirde çok rahatlıkla nominal milli gelirden gerçek milli gelir artışına geçerken büyük başarılar gibi gösterebilirsiniz. Ama dolar bazında milli gelire baktığınızda son yıllarda milli gelirin dolar olarak kişi başına milli gelirin sürekli olarak düştüğü ortaya çıkıyor. Özetle şöyle bir durum söz konusu. 89 Bahar Eylemleri Türkiye tarihinde ciddi bir mutlak yoksullaşma ve arkasından zayıf iktidar algısı temelli ama işçi sınıfının farklı kesimlerinin birbirinden kopuk ve diğer emekçi sınıf ve tabakalarla ilişkilerin hemen hemen hiç olmadığı koşullarda Türkiye tarihinde çok önemli bir eylemlikti. Bugün mutlak yoksullaşma artıyor. Elektrik, doğalgaz ve benzin, motorin fiyatlarındaki artışlar sadece işçi sınıfının bir kesimini etkilemiyor. İşçi sınıfının bütününü, işçisi, kamu işçisi, özel sektör işçisi, memur, işsiz, emekli, dul yetim artı diğer emekçi sınıf ve tabakaları da perişan etmiş durumda. Kendiliğindence hareketler gelişmeye başladı. Öbür taraftan siyasal iktidarın giderek zayıflamakta olduğu görülüyor. O zaman özellikle bu Kurdaki artışın fiyatlara yansımasının da bir 4-5 aylık süreci içerdiği düşünülürse Mart-Nisan aylarında insanlar çok ciddi sıkıntılar maalesef ne yazık ki yaşayacaklar. Türkiye ekonomisinde uygulanan politikalar bu sorunları aşmak açısından yol gösterici değil, son derece istikrarsızlar. Aralık sonunda çok yüksek düzey bir yetkilinin Ocak ayında enflasyonun negatif olacağını söyleyebilmesi bile bu konudaki açıkçası eksikliğin bir göstergesi, o şekilde ifade edeyim. Bu tür öngörüsüz politikalar uygulandığında Türkiye ekonomisindeki sorunlar derinleşerek artacağa benziyor. Zayıflayan bir iktidarla birlikte, öyle bir algıyla birlikte Mart-Nisan aylarında şu ana kadar Ocak-Şubat aylarında başlayan işçi eylemliğinin, esnaf eylemliğinin, köylü eylemliğinin, belki de emekli eylemliğinin artacağını tahmin edebiliyoruz. Mevcut düzen içinde sorunlar çözülmediği takdirde, ki çözülme olasılığı çok düşük gözüküyor, o takdirde alternatif toplumsal ve siyasal arayışların gündeme geleceği bir süreç başlıyor. Haydi hayırlısı. Hoşça kalın.